Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber e, güzel ar- güzel arkadaşlık part ikiye atıyorum şu an. Ve e, şöyle kendime bir tablet kalemi yaptım. Ay, telefon kalemi. Zaten vardı ama kullanmıyordum. Şimdi daha yeni hatırladım. Bu yüzden böyle getirdim. Hatırladım da. O zaman daha fazla uzatmadan geçelim. Şöyle kalemi açayım da. Hı, tamam. Böyle bir kalem yani. İnşallah çalışır bu arada. Çalışmazsa bilmiyorum. Çalışıyor mu? Şuraya gidecekler. Yo, çalışmıyor. Ya çalışmıyor. Neyse. Bir dahaki partta çalıştırarak yaparım ben bunu. Neyse, bu partlıkta elimle oynayacağım. Neyse. Herkes evine dağılır da kalmıştık. Herkes evine dağılıyor. Dağılırlar işte öyle. Size yakından çekiyorum bu sefer. Şöyle vurunca daha çabuk açılıyor bence. Ne oluyor, bu sesler nereden geliyor anlamıyorum ki. Neyse. Herkes evlerine dağılır demiştik. Bu ve bu ay. Hep gözlüğü eline, elime takılıyor ya. Neyse. Çıkart, girelim içeriye de. Bizim şeylerimiz neredeydi ya? Ay, gerçekten bunların çantaları vardı. Çantaları nerede? Bir dakika. Ben onu o, o küçük arazi yerde unutmuşum. Neyse. Acaba bugün Elif bize bir tane daha şey almış. Böyle oynamamız için bir kart oyunu gibi bir şey. Ee, bir daha o çöplük yere gelin de beraber oyunlar falan oynarız. Daha bir şeyler daha var falan dedi. Yani biraz daha süslemişti ama. Evet. Biraz daha süslemiş ve oradan da kıyafet yerine gidecekmişiz. Tamam, hemen haber verelim. İşte evlerine çağırırlar. Evlerine çağırırlar. Ay, çocuk uçtu resmen. Ulti açtı çocuk. Neyse. Selam. Selam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, o zaman biz direkt buradan oyalanmadan hemen Elif'in e, o e, arazi yerine gidelim bence. Şey, biz e, takı toka bir şeyler takınabilir miyiz? Takı toka bir şeyler takınabilir misiniz? Bakalım. Ama orada bir tane kraliçe tacı var. Onu takamazsınız. Tamam mı? Tamam tamam. Şöyle gözlükler falan var.
Şunlardan mı takınsam ben? Güzel durdu ya bence. Bu arada benimle hani adım Elif Naz ya, bu yani ben. Bu karakter ben. Ee, şu da var. Yok yok. Şunu mu taksam ben de? Ay değil. Ya elim takılıp durdu, her yeri taktım. Ben de bunu takınayım. Her yerde aldı. Ben burayı bir toplayayım da geleyim. Böyle. Hadi o zaman çıkalım mı artık? Çıkalım çıkalım hadi çıkalım artık. İşte hepsi e, o arazi yere giderler. Arkadaşlar inşallah beğeniyorsunuzdur. Fakat dün kimse izlememiş. Bak izlemezseniz izlemezseniz daha fazla çekmem. Başka bir tane diziye geçerim. Haberiniz olsun. Ay yanlışlıkla başka bir yere girdim. Başka bir diziye geçerim. Başka bir diziye geçerim. Ve o dizide fazla güzel olmayabilir. Çünkü bu e, daha güzel böyle. Çünkü erkek oynatmıyorum kızlar yani. Beni kızlar izlediği için erkek oynatmıyorum bakın. Erkek oynatmıyorum. Bunu izleyin ya. İzleyin, izleyin. Sadece kızlar var burada. Bu niye en sona gitmiş? Neyse. Hı. Ay hemen gidelim ya. Bence de. Uçtunuz ha. Ay, hakikaten nereye gidiyorsunuz böyle? Sen uçtun bu sefer de. En son, en sonunda kim kalırsa o çabuk çabuk gidiyor. Ay. Eline mi verdim ben onu? Nerede? Ha burada. Kameradan bakınca gözüktü. Tık tık tık. Girin. Burası da ev gibi bu arada oldu. Ev gibi oldu. Ya şunun gözlüğü çıkıp duruyor var ya, gıcık oluyorum. Bunun, bu gözlük sadece dinlendirme gözlüğü, tamam mı? Yani dinlendiriyor gözlerini. Fazla telefona bakan biri çünkü bu. Ve şu iki karakter beni temsil ediyormuş gibi düşünüyorum yani. Bu iki karakter benim resmen. Her zamanki gibi ben buraya, ben buraya, ben de buraya.
Ay telefonlarımız burada kalmış. Evet. Şimdi çocuklar sizlere bir tane sürprizim var. Bugün sizlerin dördünüze birden telefon vereceğim. Fakat e, ikinizin var telefonunuz biliyorum. Çok da güzeller hatta telefonlarınız yani biliyorum. Fakat bu ikisinin telefonu yok, Naz ve Nur'un. Bu yüzden onlara bugün telefon vereceğim. Hangilerini beğenirlerse artık yani. Şurada bak. Kutunun içi. İnşallah yanılmıyorumdur. Ha, telefonlar evet bunun içinde. Unuttum ya. Bu telefonu mu istersiniz? Bunu mu istersiniz? Bunu mu istersiniz? Yoksa bunu mu istersiniz? Ben bunu istiyorum. Aa, ama yani. Diğeri de bir baksaydı keşke de neyse. Ben de bunu istiyorum. Bunu. Emin misin? Hı hı. Tamam o zaman. Hayırlı uğurlu olsun yeni telefonlarınız. Bunun içinde para yok. Vardı da işte koymuştum ben bir yerlere. Neyse çöpünü de buraya koymuş. Şimdi e, size bir tane daha sürprizim var burada. Arkadaşlar bu hediyelik yerinden geldi. Daha yeni açtım hatta. Kamerayı başlatmadan önce açtım bunu. Bakın içerisinden şöyle kağıtlar çıkıyor. Bakın şöyle kağıtlar çıkıyor. Bunların üzerlerine bastığımızda şöyle figürler oluşuyor. Bir daha üzerine bastığımızda ise bir dakika. Böyle çöp oluyor. Bir daha bastığımızda bir daha kağıt oluyor. Bu ne oluyor? Hepsi aynı şekilde oluyormuş. Anladım. Tamam. Bunu, bunu da oynayacaklar. Şunu ben buraya koyayım en iyisi. Tamam, bir tane daha sürprizim var hemen. Ya da bunlar bakıyormuş gibi düşünün. Hepsini birden taşıyınca zor oluyor. Bakın arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ne olur bakın benim Toca Boca dünyamı çalmayın. Toca Boca dünyamı çalmayın. Yani bun-, bunları, e, burayı da çalmayın. Burayı da çalmayın. Ay. Bakın şuraya ben bir sürü şey koydum. Altın. Elmaslar var burada arka arkaya. Ve arkada iki tane elmas daha var. Buraya sakladım hepsini. Hepsi burada artık.
Ve bildiğiniz kadarıyla da şurası şöyle dolu. Böyle. Bu robotlar bunun içerisindeydi. İnternette de bir sürü video görüyorum aslında. Bu, bu, bunu böyle yaptığınızda bu çıkıyor. Bunu böyle yaptığınızda bu çıkıyor gibisinden. Belki en sonlarda falan gösterebilirim. Biraz ışığını açayım da geleyim ben şunu. Tam açtım. Böyle yani. Neyse. Şunlar nasıl çalınıyor bakayım? Aa, gerçekten ses çıkıyormuş. Neyse. Bunlar e, sohbet ederler. E, kızlar ay kızlar bugün bize gelsenize. E, nasıl yani? Bayağı bugün bizim e, taşındığımız Nur'la ikimizin kaldı. Eve gelin diyorum. Aslında hiç fena olmaz, gelirim ben. Hadi sen de gel. Ben mi? Evet sen Nisan, ne oldu? Bir şey, bir sorun mu var? Ee, yok da işte. Burada mı kalsak bugün? <laughs> Öf niye ya? Gelin işte bize. Öf gelecek oldu gelecek, merak etme. Ben getireceğim illa ki onu. Neyse. Bunlar bu kart oyununu oynamak isterler. Herkese birer tane veriyorum şimdi. Şu içerisinde dört tane falan vardır. Yoksa olmaz yani. Yok. Üç tane varmış. Ne yapacağız? Neyse bu ikisi yapıyormuş gibi düşünün, tamam mı yani? Bu ikisi yapıyor. Bak anlamadığı için bu buna yardım ediyor. Ver bir yapsın çocuk ya. Böyle yapıyorlar. Bunlar da ikisi yapsınlar. İçerisinde nasıl dört tane çıkabilir anlamadım ki. Burayı da bu yapar. Tamam oldu. Çöp. Ay ikide bir ekran kararıyor da sizin de ekran karardı mı daha yine? Ay. Şöyle yakından çekmek istedim. Neyse bunlar da böyle kalsınlar. Nereye gidiyor bu ya? Elimle oynadığım için çok zor oluyor, tamam mı? Anladınız mı beni? Çok zor oluyor ya. Zor olmuyor da, fazla zor olmuyor da bak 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 gelmiyor elime bak. Ya sabır. Ya selamet.
Ya ben bir yapıp da geleyim şunu. Hallettim. Ee, bununla Elif bunlara müjdeli bir haber verecektir. Kızlar, sizlere bir tane müjdeli haberim var. O neymiş bakalım müjdeli haberin? Evet, neymiş o müjdeli haberin? Herkes müjdeli haber ne diye sorar. Hani o benim dükkanım var ya, o şey olan kıyafet dükkanı. Evet. Orayı ben size emanet ediyorum ve size veriyorum. Siz artık bakacaksınız oraya. Nasıl yani ya? Sen orayı çok... Nasıl yani ya? Sen orayı çok fazla uğraşarak yapmıştın. Bunu asla kabul edemeyiz. Bunu asla kabul edemeyiz. Evet, kabul edemeyiz. Kızlar, kabul edeceksiniz. Burada ben varım diye düşünün. Kabul edeceksiniz. Yapu, tamam peki. Tamam o zaman hadi bakalım gidin işinize. Artık anahtarları. Bir dakika. Hı. Artık anahtarlar şeyde kalacak. Neydi ya onun ismi? İsmini unuttum ya. Heh, Duru'da kalacak artık anahtarlar. Duru'ya verdim anahtarı. Tamam. Artık Duru çanta taşımadığında bilene işe giderken sadece bunu taşıyacaksın yanında. Tamam. Hadi o zaman naş naş gidin. Bunu sen al. Ay direkt onunla geldi. Gelin bakalım. Kafasına <laughs> geldi çocuğun. Hadi gelsenize, neyi bekliyorsunuz? Tamam hadi çıkalım. Ben bu şeyi fazla beğenmedim bu arada. Çocuklar var ya, yükleniyor daha iyiydi bence. Onu nasıl yapıyorsam ben yapmayı çalışacağım yani. Ay buradaydı, düşünemedim ya. Gelirler. Çıkart. Ay ne aceleci çıktın. Ay evet ya. Ay kızlar, bayağı arkanızda kaldım ben. Sen ne, ne ara girdin ya? Anahtar bendeydi. Elif bana da anahtar verdi yani. Hmm, doğru diyorum. Doğru diyorsun. Bu arada e, ay, her şey ters gidiyor bugün. Neyse. E, aa, sen benim Ankara'daki en yakın arkadaşım değil misin? Aa evet, sen Duru'sun değil mi? Evet, sen de Felix. Ay Felix demişim ya. Bir dakika.
Sen de Mina'sın değil mi? Evet. Hatırlıyoruz birbirlerimizi daha. Evet evet. Ama burada Elif bunları niye getirmiş ki? Bunları atmış da neyse boşver. Çıkın bakalım kızlar, siz burada bugün oturacaksınız. Bugün benim misafirimsiniz. Nasıl ya? Bize de vermedi mi Elif bunu dükkanı? Evet, size de verdi. Fakat artık burası benim dükkanım olduğu için siz artık oturacaksınız ve biz izleyeceksiniz. Hayır ya, biz de yardımcı olalım. Hayır kızlar. Telefon tutacağım elime deyip kaçıyor. Tamamdır. Hadi o zaman biz de burayı gezelim. Güzelmiş bak. Aa, çocuk reyonu da var. Ay çok güzelmiş burası ya. Aa, maya lazımdı bana. Şunu mu alsam? Bu da çok açık ya, yok. Ha bak şu güzel. Ay arkaya düştü. Bu güzel. Neyse ya, boş verin. Burada bir iki saat falan çalışırlar. on altı dakika olmuş, ne ara? Neyse. Böyle çalışırlar. Ve içeriye bir tane kadın girecek. Durun bir dakika. Müşteri diye bir tane içeriye kadın girer. Selam, beni hatırladın mı? Yo, sen kimsin ki? Hatırlamadın mı? O zaman benimle geliyorsun der ve kaçırılır. Kaçırılır. Bu bölümlük bu kadar. Durun bir dakika. Ne yapacağız biz şimdi ya? Evet. Ne yapacağız? Bir tek bu şaşırmamış ya, onu görmedim. Tamam. Ve bu partlık bu kadar. Hatta fazla bile çekmişim yani, hiç haberim yok şu an. Ve on yedi dakika olmuş. Neyse. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Tamam o zaman bu partlık bu kadar. Arkadaşlar geçen partta e, e, o kızı gösterirken e, telefon telefon bir öf biri aradığı için e, video bitmişti. Bu yüzden çocuğu fazla gösteremedim. Şu çocuk. Bu çocuk bunun kardeşi, Nisa'nın kardeşi. Neyse, bu videomu da bölmeden önce kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.